Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bugün size bahçemdeki dereotundan bahsetmek istiyorum. Daha önce lastik tekerlerin içine diktiğim ama bayağı da içinden faydalandığımız dereotu bu şekilde aldı. İçinden de faydalandık. Artık yavaş yavaş sonbahara doğru ilerlediği için hafif sararmalar meydana geldi. Bu yandaki bir tane dereotu bayağı büyüdü. Onu çünkü serbest bıraktık. Tohumluk için bıraktık. Bir onun yanındaki dereotumuz da bu şekilde. Ve şunlar da gördüğünüz gibi artık kurudu. Kuruduğu için bunların içinden de şöyle hafif uçlarını parmaklarımızı birbirimize değdirmek şartıyla şöyle gördüğünüz gibi tohumlar çıktı. Ve bu tohumları da önümüzdeki sene için saklayacağız. Yeniden dikeceğiz. Her şeyde para vermek zorunda değiliz. Bunları da değerlendirmemiz lazım. Kendi tohumumuzu da kendimiz de üretebiliriz. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.